Selam gençler.
Merhaba hocam.
Ne haber, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Karşıyaka Zeki Şairoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Evet.
Evet.
Hangi bölüm?
Bilişim.
Bilişim. Hepiniz aynı bölümdesiniz. Hepiniz aynı sınıftan mısınız?
Evet.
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 Aynı sınıf, sınıf arkadaşları. Duydum ki yakın zamanda bir Erasmus projesiyle yurt dışına çıkmışsınız.
Evet.
Bununla ilgili birkaç sorum olacak. Nasıl bir projeydi? Daha doğrusu Erasmus ne? Belki oradan başlayalım. Ne demek istersiniz? Erasmus size göre ne?
Hocam belirli öğrencilerin seçilip bir alanında başarılı öğrencilerin seçilip yurt dışına gönderilmesi veya Avrupa'ya gönderilmesi.
Hı hı. Hı hı.
Orada üniversitelerde ve kültürlerini öğrenmeleri.
Sadece üniversite mi? Yoksa?
Lise, ortaokul.
Aslında eğitimin her alanı, değil mi?
Evet. Yani.
Meslek de olsa, değil mi? Çok geniş kapsamlı bir şey.
Evet.
Evet.
Sizin yaptığınız peki projenin türü nasıl bir şeyden? Hangi tür Erasmus'tu bu?
Evet.
Mesleki eğitim üzerine.
Evet.
Evet.
Mesleki eğitimle ilgili.
Evet.
Ne yaptınız bu kapsamda mesleki eğitim için orada?
Orada staj gördüm.
Staj gördünüz.
Evet.
Kendi alanınızla ilgili öyle mi? Bir staj gördünüz.
Evet.
Peki güzel miydi?
Evet.
Güzel geçti.
Mükemmel.
Siz orada mesleki eğitim anlamında aslında biraz deneyim edinseniz bir de yanı sıra sanırım başka bir şeyler de gördünüz, doğru mu?
Evet. Hı hı.
Ne yaptınız?
Oranın kültürüyle iç içeydik.
Neler yaptınız?
Oranın kültürünü öğrendim.
Daha fazla sosyalleştik insanlarla.
Sosyalleştiniz.
Özgüvenimiz arttı.
İnsanlar tanıdık.
Yabancı dil konusunda nasıldınız peki?
Gelişti.
İşte.
Gelişti, evet.
Öncesinde, sonrasında yani.
Evet.
En azından
Sonrasında gelişti.
Hazırlık sürecinde de İngilizce eğitim
kullanması.
Evet.
verdik. O yüzden bayağı rahat olduk yani.
Hı.
Sorun yaşamadık hiçbir şekilde.
Gerektiği için konuşmak zorunda kaldık.
Yani proje öncesinde bir hazırlık döneminiz oldu. Burada kendinizi geliştirdiniz. Sonra proje sırasında, değil mi?
Pekiştirdik orada. Burada öğrendiklerimizi orada pekiştirdik.
Güzel.
Evet.
Pratik yaptınız.
Hı hı.
Peki şimdi devam ediyor mu yabancı dil öğrenme süreciniz?
Benim şu anda aslında kendimi geliştirmeye çalışıyorum günden güne ama.
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Benim stabil halde.
Evet.
Ama devam edecek herhalde, değil mi?
Evet.
Yani evet.
Evet.
Güzel. Peki en çok nereden etkilendiniz ya da neler sizi etkiledi yurt dışında?
Mimari yapısından.
Mimari yapı, öyle mi?
Kültürleri.
Evet.
Kültür varlıklarına orada nasıl sahip çıktıkları belki, doğru mu?
Hı hı. Evet.
Bunların korunması sanırım bu genellikle bütün Erasmus öğrencilerini etkiliyor. Sanırım sizi de aynı şekilde.
İnsanların refahı.
İnsanların refah seviyesi, yaşantı biçimi.
Refah. Refah seviyesi. Evet.
Bizim mesleki alanımızda da orada biraz daha geliştirilmiş olması bizi de bayağı etkiledi.
Evet.
Alanla ilgili öyle mi?
Evet, alanımızda iyi.
Peki sizin iyi olduğunuz taraflar da vardır. Mutlaka bunları da gördünüz değil mi kıyasladığınız zaman? Karşılıklı yani.
Tabii ki.
Bu bir bilgi alışverişi oldu mu size göre?
Evet.
Evet.
Güzel. Bu da güzel bir şey. Yani şimdi sizi etkileyen şeyler mimari dedik. Bu zaten aslında genellikle Avrupa kültürüyle ilgili en fazla aldığımız cevap. Bunun dışında da mutlaka bir şey sizi etkilemiştir. Ne olabilir? Ya da dikkatinizi çeken bir şey vardır. Sizin hiç aklınızdan çıkmıyor. Mesela insanlarla olan iletişiminiz nasıldı? Sıcak mıydı? Soğuk muydu? Mesafeliler mi? Yoksa hayır çok sıcaklardı.
İnsanlar Türkiye'ye göre daha soğuk.
Daha
Sadece
Evet. Genel iletişimi kuruyorlar ama hani yakınlığa girmiyorlar aslında.
Onlar için çok normal bir şey olmuş ama hani bizim nasıl kültürümüz eskiden buraya kadar gelmiş, onlar aynı.
mesafe. Hı hı. O aynı diyorsunuz. Yani ama sonuçta karşılıklı bir şeyler bu anlamda da öğrendik değil mi?
Evet. Hı hı.
Belki saygı vesaire gibi şeylerde. Mesela trafik konusu nasıldı?
Kesinlikle çok saygılılar.
Çok güzel.
Birbirine
Sağda
Gayet saygılılar.
saygılılar.
çalmıyorlardı.
Evet.
Yani orada gayet iyiydi.
Güzel. Bunun dışında peki siz bir şey özellikle de söylemek ister misiniz bu deneyiminizle ilgili?
Evet.
Hayatımıza çok fazla şey kattı aslında tecrübe anlamında.
Evet.
Kültürel yeni bir kültürü tanımak da bize bayağı bir şey katıyor aslında.
Hı hı.
Hani tek bir alanda değil tabii de saygıdır, trafik kurallarıdır. Bunlar genel şeyler olsa da insan açıdan da birçok şey gördük.
Kendinizi bir Avrupa vatandaşı olarak artık görüyor musunuz? Hani özgüveniniz o kadar gelişti mi?
Evet.
Evet.
Yani rahatlıkla ben orada da yaşarım, başka bir yerde de yaşarım diyebiliyor musunuz?
İlk başlarda zor olabilir ama sonunda yani çabalayınca olur.
Evet.
Yaşamayı tercih ederim.
Evet.
Evet, tercih ederim.
Tercih ederiz.
Biz 3 hafta
Sen tercih etmiyorsun ama istersem çok lazım olursa da gidebilirim diyebiliyorsun.
Kesinlikle. Giderim yani.
Hani bu özgüven anlamında size bir şey de kattı, doğru mu?
Evet.
Hani her yerde de yaparım aslında dedirtiyor. Güzel. Yani aslında ulaşılması istenen amaçlardan bir tanesi de bu. Orayı tanımanız. Buna siz tabii ki zaman içerisinde karar vereceksiniz elbette. Peki bir kez daha bir Erasmus'la yurt dışına gitmeyi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle.
kesinlikle.
İstersiniz.
İsteriz tabii.
Evet.
Evet, öyle bir şansımız varsa.
İstersiniz. Başkalarına önerir misiniz?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Evet.
Öneriyorsunuz. O zaman herkes bir sefer en azından bir Erasmus görmeli diyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
Güzel. Peki son bir söz söylemek isteyen? Bu kadar. <laughs> Tamam. Öyleyse teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
No way.